Merhaba sevgili hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iki sıralı giden incili güzel bir model çıkarttım hanımlar. Gerçekten çok hoş ve kibar bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. İp numaram Altın Başak 970 numara. En küçük boy inci kullandım. Tığım 20 numara. Yapımına geçelim. Baş kısmında ipimizi sabitledikten sonra bir defa doluyorum. Aynı tığ battısının içinden kapattım. Önce 1, 2, 2 olarak ilmeklerimi topladım. Aynı tığ battısının içine 4 tane trabzan yapıyoruz. Ben daha önceden 3 tanesini yapmıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çektim. 3 tane incimden alıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. İncilerin içinden ilmeğimi alıyorum. Buradaki incilerin bitiş yerindeki zincirin içinden kapatıp yuva oluşturuyorum. Bu şekilde hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Tekrar 3 tane incimden aldım. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. 3 tane incimin içinden ilmeklerimi alıyorum.
Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısından kapattım. Önce 1, 2, 2 olarak ilmeklerimi topluyorum. Bir doladım. Aynı tığ battısından kapattım. 1, 2, 2 olarak çıktım. Bir doladım. 1, 2, 2 olarak çıktım. Bir doladım. 1, 2, 2 olarak çıktım. Toplamda 4 tane trabzan yaptıktan sonra tekrar zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İncimizden alıyoruz. İncimi zincirlerimin içinden alıyorum. Bu şekilde yaparak ilmeklerimi zincirin içine topladım. İncinin bitiş yerindeki zincirin içinden kapatıyorum. Yuvamı oluşturdum. 7 zincir. İncimden alıyorum. 7 zincirimin içine incilerimi aldım. Bir doladım. Dördüncü tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 olarak çıkıyorum. Bir doladım. 1, 2, 2 olarak çıktım. 2 oldu. 3, 4. Alt trabzanını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. Ben model çıkardığım için 2 ip kullandım. Baş kısmında ilk baştaki yuvanın içine ilmeğimizi kapatıyoruz.
Baş kısmında hanımlar tekrar söyleyeyim. İlmeğimizi şu şekilde yaptıktan sonra tığımızın üstünü iki defa doluyoruz. Buradaki yuvadan kapatıyorum. Burada yaptığım gibi kapatıyoruz. 2 2 2 olarak ilmeklerimi topluyorum. 1 2 3 4 5 zincir yaptığımız trabzanın etrafından kapatıyorum. 2 doladım. Aynı yerden, aynı yuvanın içinden kapatıyorum. 2 2 2 olarak ilmeklerimi topluyorum. 5 zincir aradan kapattım. 2 doladım. Yuvadan kapatıyorum. 2 2 2 olarak ilmeklerimi topladım. 1 2 3 4 5 zincir aradan kapattım. 2 doladım. Yuvadan kapatıyorum. 2 2 2 olarak ilmeklerimi topladım. 1 2 3 4 5 zincir trabzanın arasından kapatıyorum. 2 doladım. 2 2 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 4 5 zincir aradan kapattım. Toplamda 6 tane trabzan yapıyoruz. 5 oldu. 6. 6 tane yaptıktan sonra tığımı tekrar iki defa doluyorum. Aralarda zincir çekmiyoruz hanımlar. Diğer yuvanın içinden kapatıyorum. 2 2 2 olarak ilmeklerimi topluyorum.
1 2 3 4 5 zincir trabzanın etrafından kapattım. 2 doladım. 2 2 2 olarak çıktım. 5 zincir arasından kapattım. 2 doladım. Yuvadan kapatıyorum. 2 2 2 olarak çıktım. 5 zincir aradan kapatıyorum. 3 oldu. 4 5 6. Üst kısmı da bu şekilde tamamlanıyor hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.